Zenginliğinden dolayı zengine tevazu edenin dininin üçte ikisi gider. Hadi bakalım. Adam zengin. Oo baba, ıh baba, oo, reis hoş geldin. Kapısını falan açıyor baba hoş. Ne oluyor ya? Niye? Zengin diye. Fakir olsa kapıyı açar mı? Yere lan der. Yere. Çakal seni. Yalan mı arkadaşlar? Yalansa yalan deyin ya. Şu kapıya bir tane Porsche yanaşsa, bilmem ne yanaşsa, Lamborghini. Herkes böyle ağzı açık kalır. Oo hoş geldiniz efendim. Abi bir tur versene. Bizim <laughs> Bağcılar'da klasik abi bir tur versene. Ne lan bu bisiklet mi? Allah Allah. Ama sakın ha. Hürmet sırf zengin diye. Sırf parası var. Niye? Çünkü bana da buradan bir şey gelir mi? Aman bize buradan bir şey düşer mi? Bir on lira yirmi lira. Ya arkadaş ne gerek var? Sana ne ya? Bak işine. Niye? Çünkü o, o Lamborghini'nin hesabını verecek. Ya bırak binsin, isterse uçağa binsin. Ama hesap var hesap. Unutma bunu.